Evet, hoş geldin Beyza.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi Beyza, bugünkü konumuz modanın psikolojisi nedir?
Evet.
Sen hep moda psikolojisi, moda psikolojisi diyorsun bizlere. Ama kıyafetlerim ruh halimle gerçekten bu kadar alakalı olabilir mi? Ben bunu merak ediyorum.
Kesinlikle alakalı. Aslında sen her sabah dolabının karşısına yaptığın seçimlerle düşündüğünden çok daha fazla şey söylüyorsun. Üzerine aldığın her parça yalnızca bedenini örtmekle kalmıyor. Duygu dünyanı, sosyal kimliğini ve özgüvenini de şekillendiriyor. İşte moda psikolojisi bu görünmez bağı inceliyor. Bu kavram sana çok yeni bir kavram gibi gözükebilir. Ama aslında senin hayatında da farkında olmadan yaşattığın bir süreç. Mesela sabahları canın sıkkınken rahat bir eşofmana uzanıyordur elin ya da önemli bir toplantıya girerken koyu renkli, daha resmi kıyafetler seçiyorsundur. Bunlar tesadüf değil. Psikoloji araştırmaları bize gösteriyor ki giydiğin kıyafetler ruh halini ve zihinsel süreçlerini doğrudan etkiliyor. Buna psikoloji dünyasında enclothed cognition, yani giyinik biliş deniyor. Kıyafetlerin yalnızca görünüşünü değil, düşünce biçimini de değiştirdiğini ortaya koyan güçlü bir kavram.
Yani aslında kıyafetler beynime fısıldıyor, öyle mi?
Aslında çok güzel ifade ettin. Northwestern Üniversitesi'nde yapılan bir deneyde katılımcılara beyaz önlükler giydiriliyor. İki grup halinde iki farklı katılımcı grubu var. Bir gruba bu beyaz önlüğün doktor önlüğü olduğu söyleniyor. Diğer gruba da bu önlüğün ressam önlüğü olduğu söyleniyor. İki gruba da dikkat testleri yapılıyor ve doktor önlüğünü giydiğini zanneden grup, ressam önlüğü giydiğini zanneden gruba göre çok daha yüksek performans gösteriyor. Yani kıyafetler yalnızca kumaşlardan ibaret değil. Bu deney bize bunu gösteriyor. Ona yüklediğimiz sembolik anlamlar zihnimizi harekete geçiriyor. Mesela sana gündelik hayattan da bir örnek vereyim, daha iyi otursun. Muhtemelen sen kırmızı giydiğinde daha dikkat çekici, kendini daha enerjik ve çekici hissediyorsundur.
Evet. Hiç böyle düşünmemiştim, biliyor musun? Aslında kırmızı giydiğimde daha özgüvenli, seksi hissediyorum. Bunu duyduğum iyi oldu.
Pastel tonları giydiğinde de daha sakinleştirici bir etkisi oluyordur ruh hâline. İş görüşmelerinde de lacivert ya da siyah bir takım giydiğinde karşındaki insan, sende "A, evet bu insan güvenilirdir." algısı oluşturuyor. İşte moda psikolojisinin en somut örneklerinden biri de bu.
Yani bunu da anlamam gerekiyor ki benim bundan sonraki her görüşmemde lacivert mi giymem gerekiyor? Bunu dikkat edeceğim bundan sonra.
Hayır, buna da bir sonraki aslında videoda değineceğiz detaylı olarak ama sana kısaca şöyle özetle geçebilirim ki moda psikolojisi yalnızca ne giydim sorusuyla ilgilenmez. Asıl önemli olan giydiğin şey sana ne hissettirdi?
<chuckles> Karşı tarafta nasıl bir algı yarattı sorusudur. Bu alan bize gösteriyor ki kıyafetler yalnızca stil tercihlerin değil, aynı zamanda kimliğinin, ruh halinin ve hayata karşı duruşunun da bir yansımasıdır.
Çok haklısın biliyor musun? Demek ki pijamalarım bile benim hakkımda konuşuyor. O zaman yani işe smokinle gidiyorum.
Onu bilemem ama eminim kıyafet seçimin gününü nasıl yaşayacağını ciddi şekilde etkileyecektir.
Beyza, bugün moda psikolojisinin aslında sadece kıyafetlerden ibaret olmadığını bize anlattın. Sana çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bu keyifli sohbet için ben de sana teşekkür ederim.
Rica ederim.